Evet, bir buçuk aylık eğitim bitti. Seni tanıyalım.
Ee, ben Sıla, Sıla Bulut. Ee, Uşak'ta yaşıyorum.
Evet, on birinci sınıf öğrencisisin.
İşte evet, on birinci sınıf öğrencisiyim.
Evet. Evet, e, başlangıç kelime sayımız, bitiş kelime sayımız, başlangıç anlam oranımız, bitiş anlam oranımız nedir Sıla'cığım?
Başlangıç kelime sayım yüz dört, bitiş kelime sayım sekiz yüz kırk. Başlangıç anlama oranım yüzde yirmi, bitiş anlama oranım yüzde seksen.
Gayet güzel. E, normalde beş yüz altı yüz kelimeyle bitirir öğrenciler. Sen sekiz yüz kırk kelimeyle bitirdin. Tebrik ediyorum seni. E, anlam oranı da gayet iyi. E, peki eğitim sana ne kazandırdı Sıla? Genel olarak bir soru soralım bakalım.
Eğitim bana birçok şey kazandırdı. Yani kitap okuma alışkanlığı kazandı. Yani en önemlisi bu bence. Ee, yani bir de paragraf çözerken hani daha az zaman harcıyorum artık. Hani paragraf konusunda hem anlamama hem de daha iyi çözmeme neden oldu. Yani e, Y K S'ye hazırlanırken bunun bana büyük bir faydası olacağından eminim.
Evet, yüz sayfayı kaç dakikada okuyorsun? Eskiden Sıla kitap okur muydu? <laughs>
yüz <laughs> Şu an yani yirmi otuz dakikada, yani otuz dakika civarında okuyorum. Ee, önceden
Eskiden bir romanı ne kadar sürede okurdun?
eskiden bir romanı yani bir ayı bulurdu.
Evet.
Yani bazen fazla bitiremezdim çoğu zaman.
Evet.
Sıkılırdım.
Evet, sıkılırdın ama artık, e, sanırım, e, bu eziyet ortadan kalktı gibi gözüküyor, öyle değil mi?
Kalktı hani hem önceden çok yavaş okurdum. Bir de hani kitap okurken şöyle bir şey olurdu. Aklımız başka yerlerde oluyordu sürekli. Hani okurken acaba ne yapsam, şimdi ne yapsam? Hani sürekli başka şeyler düşünüyordum. Bu da hani okuduğumu anlamama, bir de hani çok zaman kaybetmeme yol açıyordu. Şimdi hem daha iyi okuyorum, hani gerçekten anlıyorum. Ve hani daha az zamanda daha çok kitap okuyabiliyorum. Bu da çok güzel bir şey.
Evet, peki paragraflar konusuna gelelim. E, yüz paragrafı kaç dakikada çözüyorsun? Eskiden yirmi paragrafı kaç dakikada çözerdin? Kaç yanlışın çıkardı? Şimdi yüz paragrafta kaç yanlışın çıkıyor?
Ee, şey, önceden yirmi paragrafı yani şey bir saati buluyordu.
Yani çözemiyordum. Sürekli okurken anlamayıp tekrar tekrar dönüyordu. Şimdi hiç öyle bir sorunum yok. Ee, şimdi yüz paragrafı yirmi otuz dakika civarında çözüyorum.
Gayet güzel. beş dakikadan yirmi saniyeye düşürmüş durumdasın. Bir paragrafı. Yanlış sayın peki nasıldı? Eskiden?
Yanlış mı? Önceden yirmi paragrafta sekiz dokuz yanlış da bazen daha fazla oluyordu. Şimdi yüz paragrafta aynı şey oluyor. Hani sekiz yanlış, dokuz on yanlış. Hani daha da gittikçe düşüyor artık.
Gayet güzel. Evet, gayet güzel. Neredeyse yüzde elliye yakın yanlış yapıyormuşsun. Şimdi yüzde sekize kadar düşürmüş durumdasın. Netlerini, e, ciddi anlamda arttırmış durumdasın. Peki bu eğitimi özellikle Y K S'ye katılacak öğrencilere tavsiye eder misin? Neden?
Ederim. Yani çok tavsiye ederim. Çünkü hani Y K S'de hem zamandan kazandırıyor hem de bu anlama oranımızı çok ciddi bir seviyede arttırıyor. Ee, ben mesela sürekli paragrafta geri dönme durumu yaşıyordum. Hani sürekli yapardım bunu. Artık hiç yapmıyorum. Hani bu zamandan çok fazla kazandırıyor. Hani bir paragrafı yirmi saniyede, hatta bazen çok daha kısa sürelerde çözebiliyorum. Hani bir de okuduğumu anlayarak yapıyorum. Önceden biraz daha arada kalma durumu oluyordu. Hani artık Y K S'ye hazırlanmak için hani çok güzel bir fırsat bence. Yani ben ilk bulduğumda direkt değerlendirdim.
<laughs>
Yani biraz araştırdım. Sonra direkt hani yaptım. Geldim bu kursa.
Evet, benden memnun musun Sıla'cığım? İlgi alaka konusunda haricinde başka. Evet.
Yani çok memnunum gerçekten. Çünkü siz sürekli ilgileniyorsunuz ve hani bir grup oluşturuyorsunuz siz. Ee, biz o gruba girerken hani bizim seviyelerimiz, hani kim ne kadar yapıyor onu görebiliyoruz. Ben mesela çok bakardım. Hani ileride herkes ne yapıyor ona çok bakardı. Ben de bu seviyede gelebilecek miyim acaba diye çok merak ederdi.
<laughs>
Bazen de pek inanmaz mı? Gelebiliyor mu? Yapabiliyormuşum.
Evet.
Yani çok güzel bir şey.
Egzersiz evresindeyken, sen egzersiz evresindeyken anlayarak okuma evresinde olanların sonuçlarına bakıyordun ve, e, onların sonuçlarını tabii şu anda yüz paragrafta sekiz yanlış otuz dakika çözmeyi görünce o gruptaki diğer öğrencileri şaşırıyordun ve diyordun ki, e, bu seviyelere nasıl geleceğim diye şaşırıyordun. Ama sen kendin gelmiş durumdasın. E, Evet, demek ki sabredi-, sabrettiğimiz zaman sonuca ulaşıyoruz, değil mi Sıla'cığım?
Evet, evet.
Evet.
Gerçekten çok.
Evet. Hangi bölüm istiyorsun Sıla? Üniversitede?
Yani ben mühendislik bölümünü düşünüyorum, araştırıyorum. Uçak mühendisliğini düşünüyorum. Yani makine mühendisliğini de araştırıyorum. Yani daha tam karar veremedim ama hani yüksek hedeflerim var.
İnşallah, inşallah. Peki, başarılar diliyorum Sıla'cığım.
Teşekkür ederim hocam.
Kendine iyi bak.
Siz de kendinize iyi bakın.